Herkese merhaba. Sizlere Petrol Ofisi Mahya Işıkları videolarını 360 derece özelliğiyle izleyebilmenizi sağlayacak olan kartondan VR gözlüklerini nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Öncelikle kutudan çıkarttığımız gözlüklerin lens bölümü, kayış bölümü ve aynı zamanda burun bölümü yer alıyor. Peki bunu nasıl kuracağız? Yan tarafından bu şekilde gözlüğü açıyoruz. Ardından bu görmüş olduğunuz üçgen bölümü katlayarak içeriye doğru tam olarak karşısında görmüş olduğunuz yere takıyoruz ve böylece telefon kısmı oluşmuş oluyor. Lens kısmını ise içeriye doğru bükerek yine şuralarda görmüş olduğunuz alanlara yerleştiriyoruz. Şu anda aslında gözlüğümüz hazır. Tam yan tarafında da QR kod mevcut. Telefonunuzla QR kodu okuttuktan sonra zaten sizi direkt olarak videoya yönlendirecek.
Yine bir Ramazan'a kavuştuk ve yine Mahya ışıklarında sizlerle birlikteyiz. İstanbul'dan Uludağ görünür mü?
Ayrıca YouTube VR özelliğini de açmayı unutmayın.
Görünüyor mu oradan Uludağ?
Telefonu burada yerine yerleştiriyorsunuz. Cırt cırtlı bölmeden kapatıyorsunuz ve izlemeye hazır.